Evet Mahmut abi, ne yapıyorsun orada ya?
Abi demir testeresi evde kalmış. Ben de misineyle plastik kesiyorum.
Hayda. Nasrettin Hoca gibi ha?
Titanyum, evet. Şöyle bir bakalım kesiyor mu diye yavaş yavaş. Keserse bizimdir. Kesmezse bizim değildir. Alo.
Bakın baya baya
Nasrettin Hoca ne demiş? Ee, hiç müziği çıkmıyor bunun demiş.
ne demişti?
Siz sabah görün demiş, değil mi? <laughs> Bunun acısı sabah çıkar demiş.
<laughs>
Bakalım şu anda bayağı bir indik aşağıya. Sedat, gördün mü abi? Bak nereye kadar geldi, bak gel.
Evet, şu an yere geçtik.
Bak. Tut, sağlam tut sayın abimiz. Al. Evet, böylece kesti işte.
Evet. Maşallah.
Şekil A'da görüldüğü gibi. Yani misinimiz bayağı bir sürtünmeye dayanıklı arkadaşlar.
Misinayı
Şekil A'da görüldüğü gibi.
şöyle gösterelim. Evet. Shimano Tribal.
Evet, Shimano Tribal'in yani şu anda kendi çapının en iyi misinesi diye sattık ve doğru çıktı.
Titanium.
Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Tek bir tane Minn Kota'mız var. Kim istiyorsa alabilir. Bir tane İmax'ımız var.
Son cihaz, evet.
Kim isterse alabilir. Üç tane olta tutucu. Alo. Bizi bilen bilir. Alo diyene bugün kargolarız. Herkese hayırlı cumalar.